Merhaba arkadaşlar. Bugün Top'ta Teemocuk oynayacağız. Herkesin nefret ettiği ama bir o kadar da çok sevdiği bir karakter. Karşımızda Allahsız Renekton var. Bu adama karşı hata yaparsanız bu adam affetmez. Bir tane daha.
Aman kafalar.
İyi. Atlattık. Onu da alayım. Aldım. Bence E açmıştır diye düşünüyorum ama.
Dikkatle izle.
Yani. E açmış. Geldikçe dürteceğim. Can çalmasını istemiyorum. Elim kalkmadı. <laughs> Yani W'ye vermek ilk mantıklı mı bilemedim ama refleks verdim yani hiç istemeden. Geç kaldım. Bir tane daha. Hemen tutuştur. Aa, kaçalım bundan. Sal beni. Level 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 al, al, aldık. Büyüyü de aldık. Okeyiz. Tutuştur attı. Biz de tutuştur attık. Burayı çok hızlı, çok hızlı itmem lazım. Ondan önce tutuştur attığım için kestim. O benden önce atsaydı büyük ihtimal o keserdi. Yukarı vuracaktık ya. Adamı döverken şeye dikkat etmek lazım.
Tam isabet.
Minyonlara dikkat etmek lazım. Level seviye atladı.
Tam 12'den.
Bak bekletiyor. Bu adam biliyor bu işi.
Kolay hedef.
Yetişmeyecek. Hiç atmayacağım sıçrayı. Tamam. Bu herif beklettiğine göre
Mantar dizme zamanı.
sıçra Q ölür mü?
Mantarlara bayılıyorum.
Ölür. Bokladık.
Nişan al.
6 olursa kesecek beni. Oradan çıkıyorum. Oraya totem mi attı?
Doğanın sesleri.
Atla kanka. Atla kanka. 10 numara 5 yıldız.
154 numaralı kural. Bilinmeyenden asla korkma.
Beni bekliyor beni. Buradan kaçarız. Arkadaşı darlayalım birazcık ha.
Merhaba ağaçlar. Merhaba kaya. Merhaba kuşlar.
Tamam. ETA'yı patlattık. Şuraya bir tane bundan. Ah be. Tutuştur ataydım belki bir şeyler. Aa, ultisi var onun da. Ben gidiyorum geri.
Gidip bir el kitabına bakayım.
<laughs> Almaya çalışırsa.
Keşfe çıkıyorum.
<laughs> Ah be oğlum. <laughs> Şeyine ya, ultisinin pasifini öldüm ya. Etrafa şey ettiriyor ya.
4.
Oo, adaşım benim ya.
Vandal izcileri her zaman en iyi olmak ister. Bunu da buraya bırakayım. Beni özlediniz mi?
Şuraya da koydu hemen.
Geldim.
Ulan minyon. İkidir benim tuzağı patlatıyor ya.
Açık havaya bayılıyorum.
Yaklaşsana babacığım, yaklaş. Ultisi geldi mi acaba? Ya artist artist hareketler.
Gözlüğüm nerede ya? Ah, <laughs> kafamdaymış.
Şu.
Şehrine.
Anlamalıydım orada tarayıcıyı açtığında iptik yapacağını.
Aman patlamasın. Bu popkek mantarları ayrı bir patlıyor.
Q attım zannediyorum herife ya. Q atmamışım. Sap gibi ölecektim az daha. Ben bu kuleyi alıp ölür müyüm? Kuleyi almam lazım. Ayakkabıyı aldık. Çok iyi oldu ya.
Sonunda
Neyse öldürdük.
Hadi bakalım.
Gitti o herif değil mi? Neyse. Orası gidiyor bu sefer de. Adamın aldığı iteme bak abi. Kutuya salmış.
Işıldıyorum. Yabancılar henüz tanışmadığın arkadaşlar.
Şaka mı bu? Şaka mı bu? Adam AD item yok ya.
Sana özel bir mantar hazırladım. Yeniden Fendo şehrine. Koşmalıyım.
Bir rakip katledildi.
Tam 12'den.
Bir rakibi katlettin.
Bir rakip katledildi.
Su içmeyi unutma.
Bir rakip katledildi.
Bu eşek şimdi buna fırlatayım, ben can alayım biraz da.
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
İrelia nerede? İrelia aşağıda.
Hadi bakalım.
Benim bu topu itmem lazım ama
Bandle izcisi sadece bir isim değil, bir yaşam tarzı.
Bir rakip katledildi.
ben direkt burayı yararım acı.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
İyi bir yürüyüş gibisi yok. Çabuk.
Öldü ki.
Seriye bağladı.
Eğlenceliydi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kaç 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 kaç.
Üzülme. Bir gün sen...
Şu. Yol üstünde bir tane.
Yeter artık gölge yaptın.
Ananı satayım ha. Dostladık.
Tam üstüne bastın. Koşmalıyım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ananı satayım.
Hui.
Ananızı avradınızı ya. Yeter ya.
Bunu da buraya bırakayım. Yeniden Tangle şehrine.
4 kişi yine geldi ya. İnanılmaz.
Kamp yapmayı çok seviyorum. Buradaki işim bitti.
Nereden tuttu babacım ya? Şuna şuna mal. Ya abi şaka bir herif ya. Adam önünde gidiyor.
Yeah! Hui! Bastığın yere dikkat.
Kulen yerle bir oldu.
Dikkatle izle. Tilkiden kaçamazsın. Işıldıyorum.
Abi gelsenize buraya ya.
Katledildi.
Aha.
Buraya kadar.
Beni özlediniz mi?
Abi inanılmaz ya.
Tilki gibi çevik.
Var ya tiltim ya. Ahri var ya kör.
Bir hiçlik yaratığını alt et rozetini henüz kazanmadım. Hui! Dikkat çekme.
Çarpı da yok. Allah'tan orman vardı.
Hadi bakalım. Vah! Hiç beklemiyordun değil mi?
<clears throat>
Sana özel bir mantar hazırladım.
Nasıl temizliyor baksana şuna.
Bir rakibi katlettin.
Ya Baron ya, oyun biter ama.
Bela varsa ben de oradayım.
Mal Rengar ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dünyada görecek yerler bitmiyor. Aman patlamış. Geldim. Suratına bir şey mi bulaştı?
Bir rakibi katlettin. Katliam.
Oraya yeter ya. Ben gidelim buradan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunu da buraya bırakayım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakibi katlettin. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya abi şakasın sen ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Seriye bağladı.
T G G.
Buraya.